Upgrade Film Kritiği. Kritikflix ekibi olarak Cyberpunk türünün ilginç ve farklı bir versiyonunu olan Upgrade filminden bahsedeceğiz. Senaristliğini ve yönetmenliğini Leigh Whannell'in üstlendiği 2018 Avustralya yapımı bilimkurgu, gerilim türündeki Upgrade filmi beklentileri karşılamıyor. Yönetmen Whannell'in içerikten çok biçimden yana bir üslup takındığını görüyoruz. Bu ise içeriğe önem veren izleyiciyi tatmin etmiyor. Klişe bir konuyla başlayan film, eşi saldırıya uğrayan bir adamın eşine az rastlanır intikam hikayesi, aynı klişelerle ve sıkıcı bir üslupla devam ediyor. Filmi izlerken, bazı sahneleri 10 ile 20 saniye arası ileri sardırıp izlemenizi tavsiye ediyorum. Sonuçta zaman herkes için önemli. Bilim kurgu gerilim türünün müthiş örnekleri varken Upgrade filmini kalburüstü saymak mümkün değil. Filmin tek şanslı yanı, pandemi döneminde pek fazla film yapılamadığı için film severlerin izleme listesine mecburen girmesidir. Filmin bütçesi 5 milyon dolar. Para kısıtlı olunca güzel şeyler çıkmayacağını az çok biliyoruz. Çünkü artık sinema seyircisi farklılığa ve kaliteye önem veriyor. Bu demek değil ki, çok para harcanan film güzeldir. Lakin az para harcandı diye böyle basit ve yavan yapımda olmamalıydı. Filmin konusuna biraz değinecek olursak yarı robot yarı insanların yaşadığı, akıllı makinaların hüküm sürdüğü, üst düzey teknik yapıların her köşe başında bulunduğu bir dünyadayız. Tüm bu teknolojik imkanlara rağmen bazı insanlar geleneksel insan kültürü çizgisini bozmadan yaşamlarına devam ediyorlar. Bu ortamda teknolojiyle arasına set çekmiş bir kahramanımız var. Girey, teknolojiden uzak durmaya çalışsa da eşinin teknoloji şirketindeki konumuna aldırmıyor ve teknolojiye bakış açısı olarak eşi Asha ile ters düşüyor. Yukarıda bahsettiğimiz klişe sonucu sonrası eşi Asha öldürülüyor ve Girey ise boyundan aşağısı felçli olarak gözlerini açıyor. Tabi bu noktada ne olacağını az çok iyi biliyoruz. Gray omuriliğe yerleştirilen ileri teknolojik bir çip ile yeniden hayata tutunacak ve intikamını alacak. Tabi bu çipe erişmesinin de bir dayanak noktası var. İlginç şekilde araçlarını tamir ettiği Eron, tesadüfe bakın ki çok gizli bir proje üzerinde çalışıyor. Sizce o proje ne? Tabii ki onu felç halinden kurtaracak STEM adındaki çip. Yapay zeka benzeri bu çipin adının STEM olduğunu ve kendisini bir vücuda yerleştirmek için gizli bir plan yaptığını sonradan öğreneceğiz. Filmi bu noktaya kadar izleyince aklımıza ister istemez Venom filmi geliyor. Venom yaşayabilmek için bir vücuda nasıl ihtiyaç duyuyorsa STEM adındaki yapay zeka da aynı mantıkla bir vücuda ihtiyaç duyuyor.
Yani, o teknolojik güce sahipsin, bir insan vücuduna niye ihtiyaç duyasın? Bağlan bir bilgisayara, yönetimi mi eline alacaksın yoksa dünyaya mı hükmedeceksin, ne yapıyorsan yap. Kritik notlar, teknofobik ve teknokrasik bireyler için söylüyorum, bu filmden uzak durun. Filmi Tom Hardy var diye izlemeyin çünkü aslında Tom Hardy sandığınız oyuncunu Logan Marshall. Robocop, Emeşin filmlerinin tadını alırım diyorsanız izleyin.